Emeği geçen tüm kardeşlerimize, yüksek dereceli yöneticilerimizden, mimarımızdan, mühendisimizden, işçisine kadar hepsinden Allah razı olsun diyorum. İnşallah ila nihaye bu mabetlerimizle inanıyorum ki ülkemiz ihya olacaktır. Ya Allah, Bismillah diyor, kordeleyi kesiyoruz.
Şimdi Teğmenler meselesi var. Teğmenler bir video yayınladı. Bunu izleyelim aslında. Bu görüntü var bizde. Bunun üzerine konuşalım. Hem de hatırlamış oluruz.
Görev yerlerinizde her birinize Rabbimden kolaylıklar diliyorum. Siz genç teğmenlerimizi ve dost ülke öğrencilerimizi bir kez daha tebrik ediyorum. Bu vesileyle vatanı için, mukaddesatı için gözünü kırpmadan canını feda eden tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet niyaz ediyorum. Kahraman gazilerimize ülkem ve milletim adına teşekkürlerimi sunuyorum. Ve şunu unutmayın. Tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet. Denizleriniz sakin, provanız neta, bahtınız hep açık olsun. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
Serkan nerede?
Mustafakemalinaskerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
And içeriz ki!
And içeriz ki!
Laik, demokratik Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığına!
Laik, demokratik Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığına!
Ülkenin bölünmez bütünlüğüne!
Ülkenin bölünmez bütünlüğüne!
Yüce Türk ulusunun namus ve şerefine!
Yüce Türk ulusunun namus ve şerefine!
Aziz vatanın bir karış toprağına uzanacak eller!
Aziz vatanın bir karış toprağına uzanacak eller!
Karşısında bizi bulacak!
Karşısında bizi bulacak!
Ve kılıçlarımız daima keskin!
Ve kılıçlarımız daima keskin!
Ve hazır olacaktır!
Ve hazır olacaktır!
Bizler!
Bizler!
Türk istikbalinin evlatlarıyız!
Türk istikbalinin evlatlarıyız!
Şerefimizle doğduk!
Şerefimizle doğduk!
Şerefimizle yaşayacağız!
Şerefimizle yaşayacağız!
Ve şerefimizle öleceğiz!
Ve şerefimizle öleceğiz!
Ne mutlu Türk'üm diyene!
Ne mutlu Türk'üm diyene!
Evet, aslında şöyle bakabiliriz. Yani hani Norveç stili bir ülkede ya da demokrasiyle yönetilen bir ülkede ya da ülkenin bu durumlardan başına iş getirilmemiş bir platformda olsa deriz ki yani, kurucu önder için, Mustafa Kemal için and içiyorlar. Mustafa Kemal'in askerleri olduğunu söylüyorlar. Burası ordu, dolayısıyla bunda şaşılacak bir durum yok filan ifadelerini kullanırız. Ancak Türkiye'nin yapısını bildiğimiz için, Türkiye'deki kutuplaşmayı bildiğimiz için, Türkiye'de seküler ve tam karşısında konumlanan şeriat isteğini bildiğimiz için buralarda farklı noktaları, farklı şüpheleri dikkate almamız gerekiyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da katıldığı bir ve konuşma yaptığı harbilerin mezuniyet töreniydi. Evet, Mustafa Kemal askerleri sloganı atıldı. Olay siyasi gündeme oturdu böylece. Yani normal bir ülke olmadığı için Türkiye. Kimi kesimler bunu gururla paylaştılar. İktidar kalemi, kalemşörleri, işte çeşitli gazeteler, çeşitli troll olarak nitelendirdiğimiz şahıslar, aslında gazetecilikle de çok ilgisi olmayan kişiler kalkışma olarak değerlendirdiler. Sanki buralardan da tekrar tuhaf bir oyunun içindeyiz gibi bir izlenim ortaya çıktı. Hatırlayalım. Hatırlayarak gidelim. Bir yandan böyle bir şüphe var. Bir yandan da başka bir şüphe var. Onu da konuşacağız. 27 Nisan 2007 tarihinde Cumhurbaşkanı seçiminden kısa bir süre önce bir e-muhtıra verilmişti. Ardından yapılan seçimde ne olmuştu? AKP daha güçlü çıkmıştı. Çünkü bir hesaplaşmayla girilmişti seçime adeta. Birçok subay Ergenekon ve Balyoz gibi davalarda yargılanmıştı ama e-muhtırada imzası olana dokunulmamıştı bile. Çok enteresan.
Şimdi biraz yakın döneme gelelim. Süleyman Soylu, sabık İçişleri Bakanımız 2 yıl önce katıldığı bir televizyon programında kaos peşinde olanları ve kaostan beslenmek isteyenleri o gün geldiğinde 15 Temmuz'da yarım kalan işlerini bu kişiler üzerinden tamamlayacaklarını ifade etmişti. Şimdi biraz daha yakın zamana gelelim. Daha birkaç gün önce Cumhurbaşkanı Danışmanı Ayhan Ogan muhalefete yönelik olarak kendilerini darı ambarında görenler aklını başına alsın, yaptıkları haddi aşan davranış ve yorumları toplumsal hafıza kaydeder, devlet not eder demişti. Bunların üzerine de böyle ahlatla verilen o fotoğraf geldi. Adeta yeni nizamın karesi, yani o bildiğimiz klasik anlamdaki müesses nizam gitmiş, başka bir nizam, yani Erdoğan'ın ve Devlet Bahçeli'nin ortada oldu. Ama o fotoğrafın Hüdapar ve Büyük Birlik Partisi ayrıca askerler tarafından da desteklendiği bir nizam karesiydi bu. 31 Mart yerel seçimlerinde yenilgiye uğradı iktidar ve bu hezimetin yarattığı bir buhran var. Ekonomik krizden hayat pahalılığına, adalet sisteminin çöküşünden sokaklardaki çetelere, güvensiz bir ortama kadar halkın böyle etiyle kemiğiyle hissettiği bir sıkıntılı tablo var ortada. Ve tam da bu tablonun ortasında iktidarın kalemiferlerinin yaşanan bu olayı kalkışma olarak nitelemesi ve askerler üzerinden de askerlerin başının ezilmesini istemeleri enteresan bir noktaya götürüyor bizi. Bu olayları eksik okumamalıyız. Harbiyeliler üzerinden muhalif kesimlere bir operasyon planlanıyor. Bu soruyu sormamız gerekiyor. Tabii başka bir soru daha var. Dedik ya hani hepsini vereceğiz, bütün soruları vereceğiz. Türkiye'de bilhassa iki güçlü kesim var. Kemalistler ve ümmetçiler. Her geçen günde aslında bu katmanlar arasında bir sıkıntı oldu. Bu katmanlar arasında bir kutuplaşma isteği olduğu da anlaşılıyor. Şimdi alt rütbeli genç subayların kendi başlarına böyle bir girişimde bulunmaları çok mümkün görünmüyor. Acaba ordu da çeşitli gruplar üzerinden bir kıvılcıma mı doğru gidiyor sorusunu da soralım ikinci bir soru olarak.